Akçakoca'da turizme hareket getirilmesi için Katamaran gezi teknesi belediye tarafından hizmete alınmıştı. 3 katlı 400 kişi kapasiteli 24 metre uzunluğunda ve 12 metre genişliğinde olan tekne yazın misafirlerini ağırlıyor ve mavi tura çıkarıyor. Katamaran gezi teknesi şimdilerde ise yaz sezonuna hazırlanıyor.
Önümüzdeki dönemdeki yaz tatilinde Akçakoca ve çevredeki bütün bölgedeki vatandaşlara hizmet için hazırlıklara başlandı. Şu an gördüğünüz gibi öncelikle katamaranın içindeki motor dairesindeki bazı onarımlar yapıldı. Katamaranın içerisinde bulunan masalar, çeşitli malzemeler, boyanma ve vernik atılma işlemleri başlatıldı. Amaçları tamamıyla önümüzdeki yaz döneminde bütün Karadeniz bölgesi, İstanbul, Ankara'ların hizmetine açılmak için hummalı bir çalışma devam ediyor.